Evet arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Çok şükür. Biraz rahatsızdım arkadaşlar. O yüzden bu hafta içi hiç video çekemedim. Sadece bir takipçim, hatta bir ya da iki tane tarot yorum bakabildim. Özel. Diğerlerini iptal etmek zorunda kaldım. Ama bugün karşınıza gelebildim. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, o kadar çok öksürüyordum ki, o kadar çok öksürüyordum ki, hani canlı yayınlarda böyle öksürük krizlerine girmekten korktuğumdan dolayı karşınıza gelemedim. Bundan dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Merak edenleriniz olmuş, bana mesaj atanlar olmuş. Hepinize kocaman kocaman öpüyorum. Instagram'dan ayrı sormuşlar, işte YouTube'dan ayrı sormuşlar. Çok teşekkür ediyorum. İyiyim şimdilik. Ama benim size bir haberim var. Bakın, yeni Tuğçe Işınsu niyet ve dilek kartları hazırlamış. Ben de bir deste aldım ve sizler için niyetiniz, dileğiniz her neyse arkadaşlar, olumlama adına, yapmanız gerekenler adına şöyle bir kolektif adına bir niyet kartı çektim. Sizler de umarım bunu yapıp niyetiniz, dileğiniz neyse gerçek olsun arkadaşlar. Niyet ve dilek kartları. Bir tane çektim, diyor ki dileğine özel okuma. Berhediye duası okuduktan sonra 41 kere suya ya şekür okunur. Okunup içilir demiş. Dileğine özel okuma bu. Arkadaşlar bir de olumlaması var. Manevi yol ve yolculuğumda gereken tüm güç içimde. Kalbimdeki inanç ve nur ile her şeye, her yere bakmayı istiyorum. Ölene dek iman ve derinliğinde yatırırım. Yatırım yapmam için bana kapılar açık, dileğim benim demiş. Olumlamanız bu. Duanızda dilek okuması da Behriye duası okuduktan sonra 41 kere suya ya şekür okunup içilir demiş. Sevgili Tuğçe Işınsu. Aldık, kabul ettik arkadaşlar. Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Ben yavaş yavaş okumaya geçmeden önce <coughs> birkaç tane hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, mesajlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videolar beni dinleyen siz sevgili gönül dostlarım için geçerlidir. Ha şunu da yapmayın arkadaşlar. Şöyle hani girdim videoyu izledim, 2-3 gün 5 gün sonra çıkarım. Bunlar benim niyetimin dahilinde olan kişiler değillerdir arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Öncelikle abone olmanız gerekiyor. Emeklerin karşılığını vermeniz gerekiyor. Ne ekiyorsak onu biçtiğimiz bir dönemdeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Aralık ayı genelde ne ekersen onu biçersin ayı. Yılın son ayı. Ve o yüzden ben de niyet alıyorum arkadaşlar. Videolarım beni izleyen, dinleyen sevgili gönül dostlarım içindir. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar, abone olmanız gerekiyor. Abone olmazsanız niyetime dahil olamazsınız. 3-5 gün sonra çıkarsanız niyetime dahil olamazsınız. Eğer böyle düşünüyorsanız hiç abone olmadan gidin arkadaşlar. O yüzden hani hiç yormayalım birbirimizi. Hani ben burada konuşuyorum, ediyorum işte abone olayım, çıkayım. Bunlara girmeyelim lütfen. Hadi bakalım. Şimdi onu da dile getireceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar en son videom 3. kişilerle alakalıydı. Diyor ki ben karısıyım, bu tarafımı dinlemeliyim. Bakın ben bağıra çağıra diyorum ki arkadaşlar bu taraf sizin, bu taraf 3. kişi. Size göre 3. kişi kimse o taraf. Bunu unutmayın. Hani ben bu tarafımı dinleyeceğim, bu tarafımı dinleyeceğim kafasına girmeyin hiç. Şöyle bir durum var. Ben diyorum ki bak burası beni dinleyen siz sevgili gönül dostlarım için, bu tarafı araya giren 3. kişi için diyorum. Her zaman bunu diyorum. Ama bazen tam tersi olabiliyor. Karışıklık yaşayabiliyorsunuz. Hani ben buraya demiyorum ki burası eşi, hani burası sizsiniz ya da burası evli olduğu kişi, burası <coughs> birlikte olduğu kişi demiyorum arkadaşlar. Bakın öksürüyorum hala. O yüzden siz size uyanı alın. Hangi taraf size daha uyumluysa oraya göre alın ama ben niyetim her zaman şu yönde. Bu taraf, hani ben diyorsam ki bu taraf sevgili gönül dostlarım sizin için, bu taraf karşı taraf için diyorsam onu da tercih edebilirsiniz. Onu da söyleyelim de sonra karışıklık yaşamayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin niyetini oluşturalım ve diyelim ki buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin, ilhamı tecrübeye yön versin, kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Hadi bakalım yavaş yavaş başlayalım. Sizden bağımsız olarak enerjilerine bakacağız önce. Sizden bağımsız olarak. Aklınızdaki kişinin sizden bağımsız olarak enerjisi ne durumdaymış bir bakalım. Sözleşme. Birinci çakra. Zafer. Güç. Altıncı çakra.
Ya bir kere şifalandığı bir döneme girmiş, çok şükür demek istiyorum. Belli ki bir iş yeri olabilir, bir iş yeriyle alakalı bir sözleşme yapmış olabilir. Bu sözleşmeden sonra arkadaşlar istikrarlı ve güvenli bir şekilde adım atarak zafer kazandığını söylüyor. Gücün artık kendisinin elinde olduğunu söylüyor. Belli ki arkadaşlar 6. çakra, yani artık düşünce ile alakalı bir berraklık yaşıyor. Neyi düşünüyorsa, işle alakalı olabilir, kendi hayatıyla olabilir, özel hayatıyla ilgili olabilir, sizlerle alakalı olabilir. Ama burada diyor ki artık düşüncelerinde bir berraklık var. Bunu da arkadaşlar gerçekten çok fazla şifa enerjisine girerek ve çok fazla isteyerek yaptığı için arkadaşlar bu şifalanmaya ulaşmış mı? Bu şifalanmaya ulaşmış. Hadi bakalım. Sizden bağımsız arkadaşlar. Bir 4 kart çekelim bakalım. Geçen haftaya göre arkadaşlar bu gayet iyi çıktı bu enerji. Kılıç dokuzlusu, para ikilisi. Geçen sefer de sanırsam kılıç ikilisi çıktı, para altılısı ve dünya. Şimdi arkadaşlar net bir olay size söylemek istiyorum. Belli ki bu kişi arkadaşlar çok fazla sırtından darbeler almış. Çok fazla uykusuz geceler yaşamış. Çok fazla haksızlığa uğramış ya da arkadaşlar haksızlığa uğratılmış. Ya da bir haksızlık yapmış. Sonrasında yapmış olduğu pişmanlıktan ötürü sanki bazı durumlarla alakalı iki arada bir derede kalmış. Kendisiyle çelişmiş, kendisiyle savaşmış, adım atmak için karar verememiş. Belki bu iş olabilir, işle alakalı olabilir. Çünkü para kartları bize genel olarak işle alakalı ya da hani düşünceyle alakalı, ne yapması gerektiğiyle alakalı birazcık böyle iki arada bir derede kaldığı konu olmuş. Ama bununla alakalı şunu fark etmiş. Hani ben alma verme dengesi olmayan hiçbir olaya girmem artık demiş. Belki de arkadaşlar artık şunu düşünüyor olabilir. Hani ben artık kimse eğer bu, ben hayatımda, hayatıma giren, hayatıma girmesi gereken insanlara hakkını vereceğim olarak çıkmış. Tamam, ben haksızlığa uğradım, haksızlığa uğratıldım ama artık bunu yapmayacağım der vaziyetinde geliyor. Birazcık kendi içine çekilmiş ve kendi hayalleriyle ilgili ya da kendi duygusuyla ilgili, kendi içsel duygusuyla ilgili arkadaşlar manevi bir içe kapanıklık arifesinde. Yani artık kendi dünyasında yaşıyor. Dışarıya çok fazla bir şey belli etmiyor.
Mutlu da olsa, mutsuz da olsa arkadaşlar bunu çok fazla etrafına göstermek istemiyor olarak çıktı. Çünkü belki nazara inanıyordur arkadaşlar. Hani çok fazla gösterdim vakti zamanında ama artık hani göstermek istemiyorum der vaziyetinde geliyor burada. Peki sizlere karşı olan enerjilerine geçmeden önce arkadaşlar ben diyorum ki arkadaşlar aklınızdaki kişiyle alakalı sizlere olan duygusu, düşüncesi, kalbi, olası geleceği en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Sizler de hazırsanız eğer. Yavaş yavaş gelin arkadaşlar. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olalım. Beğeniler atalım. Destek olalım. Büyüyelim. Sizlerin de bir desteği olsun. Değil mi? Hadi bakalım. O attı kendine. Üçüncü çakra. Wow. Bağımlılık. Güç bak buraya yine çıktı. Kalp kırıklığı. Yin yang. Fırtına. Şimdi arkadaşlar size geldiği dakikada arkadaşlar anı anını tutmayan bir enerji var burada. Yani bir diyor ki artık kutlama yapalım, artık bir birleşelim. Çok fazla arzu duyduğu ve gerçekten sizleri çok fazla istediği bir dönem içerisine giriyor. Bir anda diyor ki yok benimkisi aşk değil, benimkisi bağımlılık işte. Benim ona karşı olan hislerim bağımlılık. Ama sonrasında diyor ki çok güçlü bir enerji var aramızda. Sonra diyor ki kalbini kırdım ama. Ama birleşmek de istiyorum. Ama aranızda her ne geçtiyse arkadaşlar bu birleşme enerjisinin tam üstüne, tam yanına fırtına uyarısı çıktı. Yani yine eskisi gibi olur muyuz enerjisi barındırıyor bu kişi. Onu söyleyeyim. Hani bir an böyle böyle bir kutlama yapmak istiyor. Bir an duruyor. Bir an iyi bir şey düşünüyor. Bir an kötü bir şey. Yani böyle ilişkideki gelgit olaylarla alakalı arkadaşlar birazcık sersemlemiş bir enerjide. Çok fazla güçlü bir enerji var. Ama bu güçlü enerjinin arkasındaki enerji diyor ki bağımlılık benimkisi. Sizin kalbinizi kırdığını da çok iyi biliyor. Bir an diyor ki birleşelim, bir an diyor ki kalbini kırdım, bir an diyor ki işte hani hadi yapalım, bir an diyor ki yok olmaz, hani çok fazla kavga, dövüş, kaos oldu aramızda. Olur mu, olmaz mı? Yani iki arada bir derede arkadaşlar. Ben bir yudum kahve içeyim ki öksürük krizine girmeyeyim arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Aa, kartlarım durmuyordu. Kartlarım bana küsmüşler bir haftadır hiç. Yanlarına daha uğrayamadım. Bak kupa üçlüsü yine çıktı.
Asa ikilisi, kupa dörtlüsü. Ya bu kişi size adım atamazsa ilerleyen vadelerde arkadaşlar mutsuz olacak. İkili bir vadeden beri sizi çok fazla bekletmiş. Üstlerine bir açalım bakalım. Ya arkadaşlar bir kere şöyle bir durum var. Bir kere bu kişi bu kutlamayı yapmak için belki bir adım atmak istedi ama genel enerjisinin kararsız yapısından dolayı belki de sizlere adım atmadı. Ama çözümün kendisinde olduğunu biliyor. Açılacak kapıların anahtarının kendisinde olduğunu biliyor. Ve kutlama yapmak istiyor ama bir an böyle iki arada bir derede belki böyle ikili düşündüğü için İkizler Burcu bundadır nedir? Hani bir an böyle düşünüyor, bir an böyle düşünüyor. Hani şimdi böyle söylemem gerektiğini hissettim. Çünkü diyor ki bak kutlama yapmak istiyorum, anahtarı bende ama ikili bir vadeden beri seni bekletiyorum, korkuyorum. Aslında ani geliş, yani aniden <laughs> arkadaşlar şunu söyleyeyim size bir kere. İkili bir vadede ani bir gelişme yaşayabilirsiniz. Hızlı bir haber alabilirsiniz ve doğrudan iletişime geçeceğiniz bir dönem olacaktır. Bunu söyleyeyim net bir şekilde diyor. Ama diyor ki bak diyor bunu yapmak istiyorum ama çok fazla çalışmam gerekiyor. Bu çalışmayı yapabilir miyim? Çok fazla uğraşmam gerekiyor. Çok fazla emek vermem gerekiyor. Bu mücadeleye girmem gerekiyor. Çok yorulacağımı biliyorum. Bundan dolayı da böyle bir hani mutsuz enerjiye giriyor. Belki hani kafa olarak çok fazla yorulduğu bir dönem içerisindeyken karşı karşıya geldiniz. Belki çok fazla yorgundu. Belki çok fazla hayatında çok fazla uğraşması gereken ya da almış olduğu sorumlulukları yerine getirmesi gereken biriyken hani bir anda siz karşısına çıktınız ve bundan dolayı belki bir ayrılık yaşandı. Çok fazla emek gerektiğini biliyor. Çok fazla uğraşması gerektiğini biliyor. Ama ani bir iletişim var burada. Aniden beklenmeyen olaylar yaşayabilirsiniz bu kişiyle ve hızlıca gelen bir haber üstüne doğrudan iletişime geçme durumu olabilir. Ama ilerleyen vadelerde arkadaşlar eğer yanınıza gelirse çok fazla şu enerjiye girmeyin. Bunu da yap benim için, şunu da yap benim. Eğer istiyorsanız tabii ki. Bu benim fikriyatım. Birazcık yorgun bir enerjide bu kişi. Onu söyleyeyim. Çok fazla yorulmuş. Kalbe gelelim bakalım. Bu kişi bir dönüşüm yaşıyor arkadaşlar. Eli kolu bağlı durum her neyse o konuyla alakalı bir çözülme arifesi var.
Ya bir kere arkadaşlar çok fazla romantik duyguları varmış bu kişinin. Belli ki size bir teklifi olacak yakın bir zamanda arkadaşlar. Yani aslında ilişkide duygularınız karşılıklı. Bu kişinin hayatıyla alakalı dönüştürmek istediği bir durum var. Hayatında yıkılan bir olay var. Bir yıkılan kule çıktı arkadaşlar. Hayatından gitmesi gereken her kimse arkadaşlar bu kişileri göndermiş. Onu söyleyeyim. İlerleyen vadelerle alakalı da arkadaşlar elini kolunu bağlayan durumla alakalı kendi ellerindeki ipleri çözecek ama bu olaylarla alakalı arkadaşlar bazı konularda acı da çekecek. Yani evet bunu yapacak. Belki ailesine sırtını dönecek sizlere adım atabilmek için. Belki bu durumla alakalı çok fazla sıkıntı yaşadı. Yani bu olaylar hayatından gitmesi gereken kişiler gittiği zaman arkadaşlar bir kere burada bir kırıcı olaylar yaşanacak. Kendisi de üzülecek bunu yaparken ama bunu yapması gerektiğinin farkında. Hayatından köklü bir temizlik yapacağını söylüyor. Hayatından gitmesi gerekenlerin gideceğini söylüyor. Çünkü artık çok fazla yorulmuş dedim ya. Artık hani böyle bir rahatlamak istiyor, artık çabalamak istemiyor, artık uğraşmak istemediği bir dönemde. Sizler de lütfen şunu da yap, bunu da yap diye ısrar etmeyin demiştim biraz önce. Çünkü bu kişi biraz yorgun arkadaşlar. Hayatındaki enerjisini hemen üçüncü kişilerden arınmak istiyor. Bunu yaparken evet birazcık üzülse de burada aile bağlantıları olabilir. Hani anne, baba, kardeş ya da işte her kimse arkadaşlar, evlat da olabilir yani. Hani bu herkes için geçerli değil. Ama burada bir ayrılık yaşanacak. Ellerindeki kollarındaki bütün bağlar sökülecek. Hayatından gitmesi gereken enerjisini hemen üçüncü kişiler ayrıldıktan sonra arkadaşlar kendisi de üzülecek. Ama bunu yapması gerektiğinin farkında. Diyor ki ben bunları yapmam gerekiyor. Çünkü ben kalbim başkasında, yani sende, beni dinleyen sevgili gönül dostlarım için bahsediyorum. Burada aklınızdaki kişiyle alakalı arkadaşlar bir dönüşüm değişim enerjisi var. Onu söylemek istiyorum. Hadi bakalım yavaş yavaş devam edelim. Olası geleceğe bir bakalım. Şöyle yapacağım, ikisi aynı yere gelmek istedi çünkü. Ah.
Ya arkadaşlar çok fazla düşünmüş bu kişi. Geçmiş bir vadede çok fazla oturmuş, düşünmüş. Belki hastalık derecesinde arkadaşlar yatağa düşmüş olabilir. Çünkü önünde size adım atabilmesi için çok büyük engeller olduğunun farkındaymış. Aşılması gereken yollar varmış. Bunları aşmak için mücadele etmiş. Belki sizlere bir teklifi var burada. Çünkü diyor ki Koç Aslan Yay enerjisinde olan bir enerji var burada. Ona karşı gerçekten çok tutkulu bir içimde çok tutkulu bir enerji var. Ve diyor ki gerçekten çok büyük beklentilerim var ondan ve ilişkiyi bir üst mertebeye çıkartmak istediği bir dönem içerisine girecek. Buradaki bu kişiden size evlenme teklifi gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bir kere onu söyleyeyim. Asası genel itibariyle arkadaşlar size bir teklifte bulunma, sizlerle alakalı bir olayı gerçekleştirmek için size teklifte bulunacağı bir dönem var ama burada diyor ki sanki sizler bu kişiye olumsuz cevap vereceksiniz. Ya da eskisi gibi bir tavırla karşılaşmadığınız için bir kere bu kişi birazcık üzülecek. Bu üzüntüden sonra arkadaşlar savrulacak bir enerji de var. Gerçekten hani çok size teklifi olacak ama savrulacağı bir dönemde olacak. Hüzünlü bir enerji var burada. Bu kişiyi alttan alıp bağrınıza bastığınız zaman arkadaşlar bu kişi genel itibariyle yani bazı konularla alakalı çok fazla üzüntü yaşamış, sizler de ayrıysa eğer ayrılık döneminde çok fazla hüzünlü enerji, çok fazla dağınık enerji, çok fazla savrulduğu bir dönem, çok fazla kalbini kapattığı bir dönem içerisine girmiş arkadaşlar. Ve burada diyor ki yani çok fazla savruldum. Yani hayatımdan gitmesi gereken kişileri çıkarttım. Evet artık yapamıyordum ama burada yaptığı dakikada da arkadaşlar birazcık üzülen bir kişi olacak. Yani birazcık savrulan bir enerji olacak. Ama burada hani yıkık dökük bir enerji var. Kalbi kırık bir enerji var. Size geldiğinde çok fazla eski enerjisiyle geleceğini görmüyorum ben. Ha tabii siz bilirsiniz ama arkadaşlar burada bu enerjiyi kabul eder misiniz, etmez misiniz? Size kalmış. Size adım atmak için çok fazla uğraşmış ama yaptığı zamanda da birazcık iki arada bir derede kalan, enerjileri anlık değişen, ani kararlar veren, belki uzun zamandır yapması gerektiği şeyi yapmış olan, başarmış olan ama sonrasında da çok fazla üzüntü içerisine girecek olan bir kişi var. Toparlayabilirim derseniz arkadaşlar Siz daha iyi bilirsiniz ama burada birazcık şey enerji var, ağır bir enerji var. Aklım karışık, kalbim karışık diyor. Biraz önce de dedim, gel git enerjiden, karışık. Rüyalarda hep seni görüyorum. Tek istediğim sensin dedi. Bakalım melekler size ne der? Yol göstersin melekler. Bir kere melekler başardın dedi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Her ne istiyorsanız başardınız. Doğaya dön dedi. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevaplar da burada. Sabırla bekle. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkatle, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt dedi. Arkadaşlar beklemek istiyorsanız, eğer hala vazgeçmediyseniz bu aklınızdaki kişiden birazcık daha böyle sabırla beklemeniz gerekiyor. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Birilerini mutlu etmek için önce kendinizi mutlu etmelisiniz. Bunu da unutmayın. Önce kendinizi şımartmalısınız. Önce ben demeyi bilmelisiniz. Sonrasında etrafınızdaki bütün insanlara zaten şifa olursunuz arkadaşlar. Burada dediğim gibi umarım yarın tekrardan bakarım. Belki enerjiler değişir ama bu iki arada bir derede bir enerji çıktı bana. Böyle geldi. Umarım böyle devam etmez. Şu an 74 kişi izliyor arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olup 2 gün sonra çıkarsanız da bu video sizin için geçerli olmayacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kocaman kocaman öpüldünüz. İyi ki varsınız. İyi ki kanalımdasınız. Hoşça kalın. Bay bay.